Kayanın arkasında muhtemelen saklanıyor bu dayı. Saklanma dayı. Öldürdün mü lan onu? Bravo lan. Hadi yürü gidelim, E'yi alık. D'yi aldılar mı bizden önce? Kanka suyun üzerinde hiçbir grafik değişikliği yok. Ama biz adamların base'ini alana kadar adamlar iki tane base aldı. Biri D az, az önce aldılar. Alıyorlar yani, daha almadılar da alacaklar. Aldılar. Biri de C. Onu da alıyor. Abi niye killerimi çalıyorsunuz? Kafayı yiyeceğim. Abi Friendly Fire açar mısın? Ben bunlara sıkmak istiyorum. Ben kendim de giderdim yani. Niye boş boşuna koşturuyorsunuz ki? Öyle yemiyormuş. Yeseydi sıkardım. Gerizekalılar ordusu. Öl artık öl. Ha o da o da beni öldürdü. Tamam, mantıklı. Abi göbek o olan şeyin çıkmasını sakın. Ne olur ölme. Kal orada geliyorum. Kal orada geliyorum. Sen var ya büyüleyici bir adam oldun, gel. Bekle. İşte bu. Gel oradan, gel oradan. Kafayı yiyeceğim ben şu an.
Ölme geliyorum. Ölme geliyorum. Ne olur A'yı da alma da ben biraz puan kazanayım. Neydi ama pardon. Pardon. Tamam bu saatten sonra sorun yok. Sen rahat ol. Rahat ol oğlum, kimse yok lan. Nereye sıkıyorsun sen? Tekne geliyor dayı. Duymadınız mı? Tamam hadi gidelim. Akıllı adam vallahi, hali başka oluyor ya. Abi kötü bu ya, on iki iki. Yani daha fazla olacaktı da işte biraz çok toplu gittiğimiz için benim killer harcandı. Belki ben de onların killeri harcamışımdır bilmiyorum ama daha çok bana benim killer harcandı gibi geldi, bilmiyorum. İnşallah aynı şarjör takmamışımdır Ahmet. Benim. Oo, oo. Tepede bir de tepede olmasa gidebilir de. Hadi yürüyün diye alalım da bizden önce aldılar. Tamam neyse ben onun puanına yetişemem. F on altı mı kaldırdı lan biri? Nasıl bir nüfuza gidiyor?
Abi Orpheus ne ya? Ha isimmiş la, ben M dört öldürmüş. Tamam, ben Orpheus'u bir an silah ismi gibi hatırladım, ondan şey oldu. Adam beni öldürünce ben dedim ki böyle bir silah var da bize niye gelmedi? Abi yapma şunu. Tamam geldi. Bırak oğlum şunu. Akıllı ol biraz. Yürü olacağız. Gördüm seni dayı. Gördüm seni dayı ama gelemiyorum sana doğru. Ih. Yürü oğlum. Hadi oğlum. Ol ol ol. Lanet olsun. Yemin ederim lanet olsun. Of. Alayınıza kayacağım, bekleyin. Neyse ben de bunlara kayarım. Nereye gidiyoruz, buraya mı? Gel. Ay kaç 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 kaç. Abi sen kendini nereye soktun ya? Sen kafayı yemişsin.
Önüne düştü vallahi.
İşte baya baya geldi. Bizim yukarıyla ilgilendiğimizi sanıyor da birimizin aşağı bakması lazım ama o sırada. Yok ya abi, bunları buradan vurmak var ya, imkana, mümkünatı pek olduğunu sanmıyorum. Ben kaçıyorum dayı, sen de gel. Ha. Sen de doğru söylüyorsun be, kaçacak yerimiz de yok. Arkamızdan da sıkıştırırlar. Tamam tamam gel gel gel, şaka yaptım ben. Şaka, ben oradan gidiliyor sandım. Yürü sen. Sen yürü. Korkma sen. Anlıyorum senin dürbünün. Kafayı yiyeceğim ya. Yürü lan, yürü lan. Bir tane vurabildim.
Ben adamı korumam lazım. Benim adamı da koruyamıyorum ki. Kafamı çıkaramıyorum bir yerden. Aa, sağdan bizim dayılar gelmiş, koş. Koş ula koş, bey bizimdir. Tabii o tepedeki elemanlar beni vurmazsa iyi de en önde ben gidiyorum. Keriz gibi avlanacağım geliyor bana. Evet, aynen öyle olacak, herifler burada. Dayılar sizin için kendimi feda ediyorum, bunu unutmayın. Ha, et, etmiyormuşum, etmiyormuşum, devam et. Neredesiniz lan? Kaç o? on bin yedi yüz dört. Birincilik için yetersiz olabilir, elemanlar kaliteli. Oy oy. Bir dayım orada bizi ateşliyor ama. Eh, A W P'liyim sıram belli. Tak hadi gidiyor düşen. on dokuza beş. Ve yeniliyoruz. Bekle. Kalk bakalım. Kalk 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 kalk. Hadi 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 başarabilirsin, başarabilirsin. Kaldır kendini, kaldır kendini. Bak yapma şunu ama. <sighs> Geliyorum, bekle. Ben niye koşamıyorum ya? Abi koşamıyorum. Koşamayan bir asker kim ne yapsın? Lan.